Bugün sizlere arkadaşlar en iyi oranları ve bizim nasıl kazandığımızı göstereceğim. Bakalım bu videomuz nasıl olacak. Merhaba Oran Analiz T V ailesi. İşte gördüğünüz gibi yine ekran başındayız. Dün ne yaptık? Dün size dedik ki bir kampanyamız var arkadaşlar. Bu kampanya beş yüz T L. Excel grubuna ömür boyu gelebilmek beş yüz T L. Neden böyle yaptık? Çünkü biz artık kazanma odaklı ve tamamen en iyi oranlarla ve en iyi maçlarla gitmeye çalışıyoruz. Ve zaten biliyorsunuz daha önceki videolarımızda da neler yaptığımızı gördünüz arkadaşlar. Şimdi dünkü maçımız şurada hemen görüyorsunuz, P S G Real Madrid maçı. Herkes Real Madrid derken biz P S G'nin son on beş maçının e, bu oranlarda, yani tabii ki oranları detaylı analizinde evin ev sahibi olarak gözüktüğünde hiç yenilmediğini ve iki buçuk üst bittiğini gördük. Maçı da gördüğünüz gibi bu şekilde paylaştık gruplarımızda arkadaşlar. Sizler de Excel'leri, açılış, kapanış ve basketbol Excel'lerini kullanmak istiyorsanız hemen yine buradaki telefon numaramızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ee, ve aramıza katılabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle neyi paylaşacağız? Bugünkü oran analizimizde arkadaşlar hemen oran analiz ekranımıza geçelim. Ben de karşıdan sizlerle birlikte inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu bizim kapanış oranları. Excel'imiz kapanış oranlarına nasıl bakıyoruz? Maç başlamadan beş dakika önce ya da maç başladıktan beş dakika sonra arkadaşlar. Bunların bir de açılış oranları var. Şimdi siz beş yüz T L'den gruba geldiniz. Açılışları hem cep telefonunda hem bilgisayarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sadece açılışlarla değil, bunu e, kapanışlarda da basketbolda da aynı şekilde. Hemen şurada gördüğünüz gibi tam tepemde üstte WhatsApp numaramız var köşede. Oradan iletişime geçebilirsiniz diyorum. Şimdi sizlerle oranlarımızı paylaşalım. Önce bakın, önce tek bir oran vereyim size. iki virgül seksen iki son on günde Son on günde arkadaşlar yedi yüz yirmi altı tane maç oynanmış. Yani Maçkolik'in açtığı maçlar. Kapanış oranlarında ilk yarısı iki seksen iki olan bütün maçlarda ekranlarda gördüğünüz gibi deplasman gol atmış arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Bu ilk yarı ikisi iki seksen iki olan maçlar. Deplasmanın gol atabildiğini görüyorsunuz. Şimdi siz sadece ilk yarı ikiden değil, bunu ilk yarı birden yapabilirsiniz. Toplam golden yapabilirsiniz. Yani elinizde sürekli bunun olması lazım. Mesela size bir tane örnek vereyim. Hani çalışmıyor etmiyor demesin kimse. Girdiniz Telegram'a arkadaşlar. Geldiniz Excel grubuna. Örnek veriyorum.
Ee, ya da iPad kullanıyorsanız artık ya da normal bir tablet kullanıyorsanız bastınız. Bakın iPad'de nasıl açılıyor. Bastık tekrar. Tabii şu anda ekran büyük olmadığı için siz bunu göremiyorsunuz belki ama hemen şöyle yapayım. Açtık. Pat, ekranımıza geldi. Ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlarda filtreleme yapabiliyorsunuz. Farz edin ki buradan işlemedi. Düzeltme yapamadınız. Hemen geldiniz. Şuradan Excel dediniz. Pat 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 başlar açmaya arkadaşlar. Excel'le filtreleme yapabilirsiniz. Bu cep telefonunda da aynı. Sistem aynı. Hani bunu da göstereyim dedim. Şimdi ilk yarı ikideki iki seksen ikiyi verdik. Deplasman golünü dedik. Bakın aynı sistem. Bu da açılış oranları arkadaşlar. Ekranda belki uzakta görmüyorsunuz ama şu şekilde bakalım gözüküyor mu? Cep telefonunda toplam yirmi bin karşılaşma var arkadaşlar bu arada. Cep telefonunda yirmi bin karşılaşma var. Ee, bakıyorum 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 neyimiz var. Hemen böyle bu şekilde düzeltme yapabiliyorsunuz. Bakın bu videonun bu kısmını özellikle tutacağım, burada koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi siz görebiliyor musunuz? Hayır. Şöyle yaptığımda görebiliyor musunuz? Evet. Bakın herhangi bir yere bastım. Maç sonucu bir filtreleyeceğim. Filtrele diyorum. Çatır çutur filtreliyor arkadaşlar. Hani yok cep telefonunda çalışmıyor, orada çalışmıyor gibi düşüncelere kapılmayın. Excel'imiz her yerde çalışıyor. Hemen çok uzattım burada. Ee, uzattığımı da biliyorum ama görün diye gösterdim. Bilgisayarda kullananlar için kapanışta iki yüz bin karşılaşma. Cep telefonunda ise elli bin karşılaşma çıkıyor. Aynı şekilde açılışlarda da bu şekilde arkadaşlar. Yani bütün maçlar var. Şimdi hemen oranlarımıza devam ediyoruz. Şimdi size ilk yarı ikideki iki seksen ikiyi verdik. Dedik ki deplasman gol atıyor dedik. Bu gruplara gelmeniz de beş yüz T L arkadaşlar. Numaradan iletişim kurmayı unutmayın. Şimdi yine ilk yarı ikide, ilk yarı ikide arkadaşlar üç tane oran vereceğim. Notlarınıza ekleyin. iki yirmi ile başlıyorum. Hemen. iki yirmi. İlk yarı ikideki iki yirmi. iki kırk altı. iki kırk altı. Ayrıca iki elli dokuz. iki elli dokuz. Son on günde yedi yüz yirmi altı karşılaşma arasında bu oranlarda sadece dokuz tane karşılaşma açılmış. dokuz karşılaşmanın dokuzu da bakın dokuzu da iki buçuk üst bitmiş. Bunu sizler de bul, yani sizler tek oranla da bulabiliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? İlk yarı ikide toplam golde maç sonucu oranlarında bu şekilde bulabiliyorsunuz. Şimdi bu üç oranımız neydi? iki yirmi, iki kırk altı ve iki elli dokuz. üç tane oran. İlk yarı iki oranı arkadaşlar bu oranlar. Hemen devam edelim. Tekrar Bu sefer de ilk yarı ikide iki elli sekiz ile başlayalım arkadaşlar. iki elli sekiz, iki altmış iki. Bakın ilk yarı iki, iki elli sekiz, iki altmış iki ve iki doksan arkadaşlar. Yine üç tane oran paylaşıyorum. Pardon, iki doksan. üç tane oran paylaştım. Burada da arkadaşlar son on günde sekiz karşılaşma, dokuz karşılaşma açılmış. dokuzda karşılıklı gol var olmuş. Yani ben aradan size analiz edip buraya not alıp üç tane veriyorum. Siz bunların devamı ve eğitimleri hepsi Excel grubunda var. Siz ne yapıyorsunuz? beş yüz T L'ye ömür boyu artık aramıza katılabiliyorsunuz. Bu bin kişiyle sınırlı bir kampanya. Aramızda görmek isteriz hepinizi. Şimdi ana ekranımıza dönelim. Sizlere toplamda yedi tane oran paylaştım arkadaşlar. yedi tane. iki buçuk üst var ve D E P sıfır beş gol üstü oranları. Bunun devamlarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. yüzde altmış abone olmayan kullanıcımız var. Lütfen aşağıdaki, şurada aşağıda abone ol butonu var. Hemen buna tıklayın. Abonemiz olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, yarınki videomuzda demiyorum. Akşamki videomuzda görüşürüz.